Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Minecraft okulundan Ömer. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir villa yapımını göstereceğiz. Ee, inşallah bu villamı, e, villamızı beğenirsiniz. Öncelikle e, taşlar size kal, yani bloklar size kalmış. Ben bu blokları seviyorum. Ee, bu iki bloğu ve veya da şunu kullanalım. Beyaz ve şey güzel durdu. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle, büyüklüğü de size kalmış tabii ki. Ben şöyle yapıyorum şimdi. Bunu bunları böyle koyduk. Sonra kare gitmiyoruz. Aşağı iniyoruz böyle. Sonra tekrar böyle. Ve tekrar aşağı iniyoruz. L'ye benzer bir şekil ortaya çıkartıyoruz. Ve şeklimiz bu olacak. Böyle bir şekil olacak. Ee, tekrar söylüyorum, boyutu size kalmış. Şimdi arkadaşlar benim e, cam taktiğim böyle. Köşelere bir iki şöyle koyuyorum. Sonra bunları da böyle koyuyorum. İşte denemeye çalışıyorum. Ve her tarafın eşit olması gerekiyor. Ve burada e, şöyle bir oluyor. O zaman kaç oldu? üçe üç. Evet, üç üç ortada iki olacak arkadaşlar. Yani hani olacak derken ben böyle yaptım. Ee, şu köşeye de koyalım. Tamam. üç. Ha, pardon. üç. Arkadaşlar üç dört üç yaptık burayı da. Burası full açık olsun. Burası da full. Yok, burası açık olmasın full. Burayı kapatalım. Evet, burası da böyle olsun. Şimdi buradan da girişi yapalım arkadaşlar. Giriş mecburen şu şöyle bir kareden olması gerekiyor. Daha şık durması için onu ayarlıyoruz. Ve iki. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu böyle kapatalım.
Tekrar koyayım arkadaşlar. Onu önceden şeyi kapatmayı unutmuşum. Oraya da koyduk. İç taraf boş olmadı. Şimdi arkadaşlar bir kat daha çekiyoruz. Şöyle. Buraya da yaptık. Arkadaşlar kapatırken ee, şu bundan kullanın istiyorsanız. Çünkü bu daha e, açık renk olduğu için ev ış biraz daha açık duruyor. Ve şimdi aşağıda bir püf noktayı göstereceğim. Göstereceğim. Göstereceğim ne ya? Pardon arkadaşlar. Ya işte ya. Hı, devam edelim. Burayı da böyle kapattık. Şurası açık kalsın. Arkadaşlar oranın açık kalmasının sebebi merdiven koyacağız. Merdiveni isterseniz e, normal merdivenden, isterseniz de blok merdivenden koyabilirsiniz. Ben blok merdiveni daha çok tercih ediyorum. Çünkü genelde villalarda, yani gerçekte de öyle de, hani evin içinden normal merdivenle çıkmak saçma olur. Da, villalarda daha saçma olur. Şimdi arkadaşlar burayı böyle yaptık. Ee, sıra bununla bunu almak. Şimdi arkadaşlar yeri ikili deliyoruz. Kırıyoruz işte. Eğer kendinize güveniyorsanız e, T N T ile patlatıp daha kolay kırabilirsiniz. Ama ben şu an yapmak istemiyorum onu. Ne olur ne olmaz. Koyalım şöyle. İlk taraf kırılıyor. Çok az kaldı.
Tamam. Şimdi bir böyle bir kat daha kırmamız gerekiyor. Burayı böyle. Sıra geldi püf noktaya. Arkadaşlar şimdi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kat biz bundan koyarsak, bundan koyduk şimdi arkadaşlar. Ben e, kapatayım, siz videoyu durdurayım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları böyle yere dizdik. Dizdikten sonra elimize e, yarım blok alıyoruz. Eğer yarım blok olmazsa olmaz. E, şimdi siz diyorsunuzdur ki biz burayı e, kapattığımız zaman zaten bu ışık gidecek diyorsunuzdur. E, ama ışık gitmiyor. Yine kalıyor ışık. Gördüğünüz gibi ışık hala burada. Yani ev karanlık değil. Evet arkadaşlar, bunu böyle yaptık. İsterseniz bir göstereyim. Koyduğumuzda tam ışık olmuyor. Gördüğünüz gibi burası karanlık oluyor. Ee, ama yarım blokların üstüne yatak ve benzeri şeyler koyamıyoruz. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, istediğiniz kapıyı alın. Ben hep aynı kapı. Ben bunu seviyorum. Bunu alacağım. Ee, bunu aldık. Şimdi arkadaşlar ee, merdiven seçin. Ben bunu seçtim. Ya da bunu seçelim. Tamam. Bunu böyle kapatıyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi birinci kat tamam. Sıra geldi ikinci kata. İkinci kat zaten daha kolay. Camlar falan ayarlanmış bir şekilde. Ee, alt katta yaptığımız ışıklandırma sistemini maalesef yukarı iki katta yapamıyoruz. Onu yapmak için e, yukarı kata iki kat döşememiz gerekiyor. E, ben onu yapmayacağım. Normal ışıklandırma yapacağım. E, Şöyle yapıyoruz. Yine her türlü aynı olacak. Camlar falan, camların, kapıların yeri aynı olacak. Burayı da böyle koyduk. Burası da böyle olacaktı. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar üstünü kapatalım. Ve son kat. Bunu böyle koyduk. Bu da tamam. Ve tamam. Şimdi arkadaşlar ee, üst katı da yine bununla yapın. Alta yaptığınızı yapın. Bununla kapattıktan sonra diğer tarafı da kapatın. Ve burası da kapandı. Arkadaşlar istiyorsanız üç katlı yapabilirsiniz. Ben iki katlı yaptım. Şimdi arkadaşlar ee, camla kapatalım. Şu camla kapatalım. Bu evi gerçekten Survivor modda da yapmak çok kolay. Ee, tabii ki bu, bu e, blokları bulmak zor. Bunlarla yapamazsınız da. Aa, tabii çok uğraşsanız yaparsınız da şey e, normalde tahtadan yapabilirsiniz. Ama e, elinizde çakmak olsa yanlışlıkla yaksanız ev e, kötü hale gelebilir. Alt kat bitti galiba.
Tamam. Şimdi bitti. Üst katı da halledelim. Pardon. Burası yine böyle kapı koyacağız. Arkadaşlar orayı balkon yapacağız. Şöyle bitmiş. Arkadaşlar şimdi alt katı e, bundan yaptığımız için üst katı da bunun merdiveninden yapalım. Yani üst katı derken çatısını. Daha şık durur. Daha güzel durur. Öyle devam edelim. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar böyle onun altını da yapalım. Hep ters koyuyorum. Ve tamam. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi aynı bloğun ya yarım blok almaya gerek yok ya. Bunları hemen kapatalım. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Hemen şurayı kap ya da hiç gerek yok. Hemen yaparım. Fazla bekletmem sizi. Arkadaşlar evin iç dekorasyonu size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, onu yapmayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi şu an böyle gözüküyor. Ve e, arkadaşlar şurayı da ya da bu biraz saçma oluyor. Balkon tahtadan falan ne saçma. Tahtadan balkon. Ee, şunu yapalım.
Ben biraz büyük yapmışım arkadaşlar. Siz daha küçük yapmaya çalışın. Hani abartmayın gerçekten. Büyük yapmaya çalışmayın. Size kalmış, istiyorsanız da yapın. Ama biraz daha kötü duruyor. Yani küçükler daha güzel duruyor. Şirin duruyor. Tatlı duruyor. Ee, şöyle şunları da yapalım. Allah Allah, niye olmadı? Ha, tamam. Ee, tamam, burası da tamam ve arkadaşlar balkon için size küçük bir e, bir şey göstereceğim. İsterseniz e, balkonunuzun böyle yaparak böyle farklı farklı renk çiçeklerle yapabilirsiniz. Ben şu an tek renk yaptım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Arkadaşlar e, istiyorsanız şurayı da şöyle e, kırıp kazıp her neyse öyle yaptık. Kıralım. Evet, devam ediyoruz ve şunu da kapattık. Burayı da hallettik ve hmm, orası açılmış. Ve burayı da böyle kapatabilirsiniz. Dediğim gibi iç dekorasyon, dış dekorasyon hepsi size kalmış. Havuz yapabilirsiniz ve benzeri şeyler yapabilirsiniz. Ee, ben çiti de şöyle koyayım. Böyle şeyler yapabilirsiniz. İstiyorsanız bir köpek eğitin. Şöyle şurada şansa yavru çıktı, iki tane olsun. Ya da sen öl. Yürü. Öl sen. Tip tip bakıyor bir de ya. Sen al. Tamam, o da orada otursun işte arkadaşlar. Ee, eğer bilgisayarda yaptıysanız bu evi, e, bazı modlar var. O modları bilmiyorum ama modlarla evin şeklini de tuğla, yani evin böyle tuğlalarını böyle biraz daha karartıp açabiliyorsunuz. Hani karartıp rengini açabiliyorsunuz. Öyle şeyler güzel oluyor. İşte e, villamız böyleydi. Böyle bir villa yaptık. E, hepinize iyi günler. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.